Al bunu.
Bu ne?
Cetvel. Hata ettim değil mi? Zamanında yanında olamadım. Beni cezalandır. Şimdi bu acıya katlanabilirim ama senin bu sessizliğine asla katlanamam Rajeev. Tamam. Beni cezalandırmanı istiyorum. Sen yapmazsan ben kendimi cezalandırırım.
Hey, ne yapıyorsun Kuhu? Dur. Ver şunu bana. Ver şunu. Şuna bir son ver. Kaç yaşına geldin? Bir çocuk değilsin. Bu... Otur.
छाप तिलक छाप तिलक सब छिन गयो रे tose naina milaaki ke। छाप तिलक सब छिन गयो रे tose naina milaaki ke।
Ne düşünüyordun? Bütün bunları yapınca bütün sorunlarımız çözülecek mi yani? Hadi kalk ayağa. Kalk Kuhu. Kalk. Hadi. Git buradan. Bir daha böyle bir şey yapacak olursan, öfkemi çıkarmak için cetvel değil, daha can yakan bir şey kullanırım.
Kuhu, bence Rajeev'e...
Kuhu Rajeev'e ikinci kızı hakkındaki gerçeği söyleyene kadar yanlış anlaşılma ortadan kalkmayacak. Bana kalırsa Kuhu gerçeği en kısa zamanda Rajeev'e anlatmak zorunda. Yoksa yakın zamanda bu gerginlik bir çatlağa ve çatlakta yıkıma dönüşür.
Bunlar hiç iyi işaret değil. Büyük bir sorun olacak. Sonuçlar açıklanmadan Kuhu kesin Rajeev'e gerçeği anlatacak. Bugün hastaneye bile gitti. Çok şükür bir şey bulamadı. Hansu tatlım, Rajeev her şeyin doğrusunu öğrenirse neler olur düşünsene. İkimiz de hapse gireriz Hansu. Bir şeyler yapmalıyız. Bir şey yap. Buna mecbursun.
Ben değil, sen yap.
Ben mi? Ben ne yapayım?
Tüm acıyı ve günahı ortadan kaldıracak bir şarkı söyle.
Nasıl?
Evet Hansu tatlım, seni mutlu edeceğim. Sonunda seni zafere ulaştıracağım canım.
Ne saçmalıyorsun?
Yaklaşsana. Beni iyi dinle. İnan bana, yarın senin ve benim bütün sorunlarımız çözülecek. Yarından sonra Kuhu artık ikinci kızını aramayacak. Hadi şarkı söyle. Seni çok mutlu edeceğim Hansu. Sonunda seni zafere ulaştıracağım canım. Söyle. Seni çok mutlu edeceğim Hansu.
Bundan 7 yıl önce Muzaffarpur Devlet Hastanesi'nde doğmuş. Hakkında bilgisi olan varsa aşağıdaki numarayı arayıp lütfen bilgi versin. Bilgi verene uygun bir ödül verilecek.
Kimse var mı?
Abi.
Bu da ne?
Hiçbir şey, bir poster.
Poster mi? Ne posteri?
<laughs> Sen seçimi kazandığında o zaman göstereceğim.
Ama bir şey var. Bu zafer kutlamasını Kuhu'suz yapmayacağım. Bir iyilik isteyeceğim. Setpura var ya. Gece orada bir masa ayırt. Kuhu ve benim için. Çok önemli. Özel bir akşam yemeği, kimse bilmesin lütfen. Oranın sahibiyle konuş. Ben çok fazla konuştum. Çok bastırdım. Kuhu'nun da her şeyi bilmesi gerek. Ama sen masa ayırt.
Abi, ben her şeyi ayarlayacağım. Sen harikasın. <laughs> Seviyorum seni.
Ben de seni seviyorum. <laughs> Gel.
Tamam.
Rajeev ve Kuhu birlikte olamayacak. Asla. Ve yemek randevusuna ben gideceğim. Kuhu değil. Çünkü artık bugünden sonra Kuhu dışarı çıkacak durumda olmayacak. Seninle nasıl buluşacak Rajeev? O özel yemek asla olmayacak.
O kadını öyle ya da böyle bulmak zorundayım hala. Hemşirenin kızımı verdiği kadını. Alo.
Kuhu?
Evet, benim, buyurun.
Ben hastaneden ikinci kızınızı aradığınız haberini almıştım.
Ah! Siz kimsiniz? Ve kızımla ilgili ne gibi bir bağlantınız var acaba?
Dürüst olursam hemşire 7 yıl önce sizin kızınızı bir kadına verdi. O kadın bendim. Yani çocuğunuzu ben aldım.
Sen bunu bana neden yaptın? Söyle hadi. Nerede o?
Bizim çocuğumuz olmuyordu. Çok tedavi denedik. Bir işe yaramadı. Bu yüzden...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.